Yürü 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 kaldığın yerden, bayrağı eline aldığın yerden. Yürü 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 kaldığın.
Şeyi bilerek yoktur. Heyecanı, nefesi kesilen ekip, arkadaş, aynı Türk devletlerinde olduğu gibi soyun yerine başka bir daha bir heyecan verecek, yani onların koyduğu tuğlanın üzerine bir tuğla daha koyabilme azminde olan insanlara bu görevler verilir. Ve biz buna ve biz buna üç tane sac ayağımızdan biri olan teşkilat yapısının içindeki nüvelerden biri deriz. Teşkilatın devamının esası deriz. Bu, bu teşkilatın devamı kişilerin nefsine göre değildir. Grupların nefsine göre değildir. Tamamen o sac ayaklarından diğeri olan doktrinin yürüyüşüne göredir. Bugüne kadar kim ne yapmışsa, ne getirmişse aday olduğumuz dönemde söylediğimi tekrar ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Kim bir dakikasını halisane duygularla bu parti için, bu fikir için, bu ideoloji için ayırdıysa Mevlam ona binlerce sevap versin. Ama hareket yürümek zorundadır. Kervan yürümek zorundadır. Nefesiniz yettiğiniz yetmediğinde nefesi yetenlerle beraber yürümek zorundayız. Nefisleri bir kenara bırakmak zorundayız. Kucaklaşmak zorundayız. Şimdi biz burada toplantımızı yapacağız. Sohbet edeceğiz bu akşam. Buradan çıkacağız. Herkes evine gitmeden önce, yastığa başını koymadan önce ülkücü hareketin, milliyetçi ülkücü hareketin davranışları, icraatları hepsini bir masaya ve özellikle mahallenizde, ilçemizdeki bölümünü dikkate alarak, haddimizi aşmadan, önce kapımıza bakarak bizler neler yapmışız kendimizi bir sorgulayacağız. Kritik nokta burası. Biz eğer kendimizi sorgular aynaya bakarsak, eksiğimizi kendimizde bulup düzeltirsek, inanın üst katınız, alt katınız, mahalle başkanınız, ilçe yöneticiniz, ilçe başkanınız, herkes tesbihin taneleri gibi ip gibi dizilir sıraya.